Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere çok güzel mi güzel bir model yapacağım. Yazmam turkuaz, ipim kök yeşili, pembe, bir de sarı ipim var. 3 rengim var. Bugün 3 renkle sizinle çalışacağım arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz. Yorumunuzu, beğeninizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar model bu. İki modelimi yaptım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Tasarım benden. Güzel oldu, yaptım, beğendim de kendim sizinle paylaşmak istedim. İki modelimi yaptım. Şimdi hep beraber bir iki model daha yapalım. Ara yolları arkadaşlar 9 veya 10 olabilir. Ben de 10 yapmışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zürafamı yaptım. Şimdi 8. Kuyumcu kafes koymuyorum. Bir şey koymuyorum. Düz yapıyorum arkadaşlar. Çünkü çıtı pıtı onlar araya güzel olmaz. 9, 10. 10 tane zürafamı yaptım. 10 tane boş zürafamı yaptım. Şimdi bir tane atlatayım. İkinci zürafama gireyim. Böyle. Geri zürafamın içine girelim. Tam yana doğru bir düğümü atayım. Arkadaşlar bir tane pırpır yapalım. Böyle. Pırpırın tepesine bir düğüm atalım. Şimdi yine yuvaya inelim. Yine tepeye bir düğüm atalım. Yine aşağı yuvaya inelim. Yine yukarıya bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim. Böyle. Bir daha da yukarı gidelim, bir düğüm atalım tekrar. Tekrar aşağı inelim. Böyle. Bu tarafı 4 düğümlü oldu arkadaşlar. Şimdi burada bir tane sinek kanadı yapalım. Böyle. Tepeye bir düğüm atayım.
Tepede bir pırpır yapayım. Küçük bir pırpır. Böyle. Bu kadar yeterli. Yuvaya geri dönüş yapalım. Böyle. Çiçeğin yeri oldu arkadaşlar. Şimdi yandaki zürafaya girelim. İki kere dolanalım zürafamızı. Böyle 10 tane zürafamızı yapalım. Zürafaları iki kere dolanın arkadaşlar. 10 tane zürafamızı yapalım. Şimdi bir çiçeğimizin yerini de yapalım. Daha sonra çiçeğe başlayalım hep beraber. Bunu sayayım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bir tane atlatayım, ikincisine iğnemi takalım. Bir tane böyle büyük zürafa. Zürafanın içine girelim. Arkadaşlar bu ip bence yetmez. Bir ipimi takayım. Böyle. İpimi takayım, geri geleyim. İpimi taktım arkadaşlar. Şimdi buraya bağlayayım. Bunu da alttan alayım. Ayarladıktan sonra sıkıca çekelim. İpim de bu tarafa geldi. Bir pırpırımızı yapayım. Böyle. Bir pırpır yaptım. Bir pırpırdan sonra bu ipimi keseyim. Şimdi tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya gelelim.
Bir daha yukarı çıkayım, bir düğüm atayım. Yuvaya inelim. Geri yukarıya çıkalım. Arkadaşlar tekrar aşağı inelim. Tekrar yukarı çıkalım. Tekrar aşağı iniş yapalım arkadaşlar. Böyle. Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 düğümlü oldu. Burada bir sinek kanadı yapalım. Böyle. Tepeye bir düğüm atalım. Tepede küçük bir pırpır yapalım. Böyle. Yine yuvaya inelim. Bir sinek kanadı oldu arkadaşlar burada. Böyle çiçeğin yeri. Yandaki zürafaya girelim. İki kere dolanalım. Zürafa da yapalım ki sonlandıralım arkadaşlar. Böyle. Şimdi bunu burada keseyim. Zaten iki rengim var. Pembe ile sarı. Şimdi pembe yapmışım. Sarı yapmışım burada. Sıra pembede. Pembe ipimi takayım, geri geleyim. Arkadaşlar pembe rengimi taktım. Şimdi burada tepede bir pırpır bırakmıştım. Bunun tepesinde bu sinek kanadın. İpimi böyle bu pırpırın içine gireyim, ipimi bağlayayım. Arkadaşlar böyle iğnemin üstüne alayım, bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Böyle. Şimdi bir pırpır yapalım ilk önce. Pırpırlar orta boy olsun arkadaşlar. Fazla büyük olmasın. Böyle. Bu fazla olan ipimi keselim. Böyle. Pırpır yapalım.
4 tane pırpırımızı yapalım. Aynı boyda olsunlar arkadaşlar. Mümkünse böyle ayarlayın. Parmağınızı böyle üstüne koyalım ki yan durmasınlar. Düz dursunlar böyle. Şimdi 1, 2, 3, 4. Dördüncü pırpıra gireyim. Tepeye bir düğüm atayım. Şimdi burada da 3-4 tane pırpırımızı yapalım. 1 5 tane yapmışım arkadaşlar. Bunu yine akşam ayarladım. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. 4 tane, 5 tane yapalım. Bu tasarım bana ait. Çıtı pıtı oldu. Ben çok beğendim. Böyle 5 tane pırpırımızı yaptık tepede. Aşağı iniş yapalım. Şimdi burada da 3 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 1 2 3. 2 kere dolanayım ki keseyim. Mutlaka bunu unutmayın. Kesme yerlerinde 2 kere dolanın arkadaşlar. Böyle çok sağlam duruyor. Böyle oldu. Harika. Birazcık da elimizle böyle ayarlayalım. Böyle. Hatta bunu iğne ile birazcık beriye getirelim. Öyle hiçbir sıkıntı olmaz. Böyle. Şimdi bunu da kamera arkasında yapalım. Videom uzanmasın diye geri dönüş yapayım. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Hem çıtı pıtı hem güzel hem de birbirlerine yakıştı arkadaşlar. Böyle her yazmaya da yakışır. Düze de desenli olanlara da siyah yazmaya da çok güzel yakışır arkadaşlar. Bir kere de yazmanın üstünde ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Böyle harika durdu. Bir kere de böyle döndürelim. Solda sağa giden arkadaşlarımız için. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Yorumunuzu, beğeninizi mutlaka bekliyorum. Allah'a emanet olun.